Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minişler arabada videosu çekeceğim. Bu arada arkadaşlar bazı geçtikleri yerden arabayla res- arkadaki arka plan resimleri babam çizdi yani. İki tanesini. Yani çok güzel de çizdi, o yüzden onları kullandım ben bu videoda. Ee, babamın ne güzel resim çizdiğini de bu videoda görmüş olacaksınız. İsterseniz çok uzatmadan hemen başlayalım. Hı? Kızım, ne yapıyorsun? Baba, öğlen uykum gelmedi. Arabayla biraz gezebilir miyiz? Arabayla mı? Hı hı. Ama senin öğlen uykusuna yatman lazım, yoksa enerjini alamazsın. Biliyorum ama hep söylüyorsun. Ama yine de çok kötü kalkıyorum sabah. Kızım. Ama baba, ben şimdiden hazırlanmıştım. Tamam, bir annenle görüşeceğim. Niye annemle görüşüyor ki? Zaten bizim değil mi araba? Hayatım. Efendim? Ya kızımız arabayla gezmek istiyor da seni, senle danışmak istedim. Sana danışmak istedim yani. Niye bana danışıyorsun ki? Hepimizin değil mi araba? Bilmem yani, işe giderken sen kullanıyorsun ya, ben motosikletle gidiyorum. Yo, hepimizin arabası. Gidebilirsiniz tabii. Ama yine de erken uykusu, öğlen uykusuna yatması lazım. Tamam. Gel, gelir gelmez yatıracağım, zaten arabada uyuyor kerata. <laughs> Tamam. Hadi. Ah, çocuklar. Hayır anne. Ama. Hı, baba. Kızım. Ne oldu? Annem ne dedi? Hadi gidelim. Yuppi! Duydunuz mu? Duydunuz mu? <laughs> Sakin ol kızım, iyi misin? Hemen bineceğim. Tamam. Hadi gidiyoruz.
Turunuz eğlenceli miydi küçük hanım? Hem de çok. Gemilerden doğalara, doğalardan kalelere, her yeri gezdik. Çok teşekkür ederim babacığım. Bir şey değil ama öğlen uykusuna yatıracağım seni. <laughs> Küçük yarasa. <laughs> İyi uykular küçük ufaklık. Hey, benim adım ufaklık değil, Kitty. <laughs> İyi öğlen uykuları Kitty. <laughs> Babamı çok seviyorum, çok. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim açıkçası. Kendim yaptım diye söylemiyorum yani. Ee, like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı ah sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.